Tam zirvedeki fındıklık kiminse yanıyor şu anda. Helikopter şu anda oraya su götürüyor. Acele Hacıkışla'da tankeri olanlar, Soğuksu'da, Karadere, Dereköy. Burası çam ormanı. Onun yanındaki fındıklıkta ateş yanmış. Veya o çam ormanında yangın çıktı. Ya Yusuf Ali, itfaiyeyi arasana Yusuf Ali. Aktefek Göleti. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Anne, çamlık yanmaya başladı ya. Çamlık yanmaya başladı, çamlık.
Ya yağlı ya.
Tam Hacıkışla Soğuksu Koca Töngel birleşimi. Eyvahlar olsun. Oo. Eyvahlar olsun.
Hepsine çekme.
Eyvahlar olsun. Hacıkışla su anne oraya. Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun. Eyvahlar. Aşağıda indi anne. Eyvah eyvah.
Ben onu söndüremez helikopter.
Eyvah. Aşağıya da indi anne.
Ya görüyorum.
Aşağıya da indi. Eyvah gitti çamlık. Eyvah. Eyvahlar olsun.
Büyüdü ateş.
Çok büyüdü ya. Tüh. Tüh. Hendek, Soğuksu, Hacıkışla, Koca Töngel. Tam üç köyün sınırı anne orası.
Evet biliyorum.
Eyvah eyvah gitti orman.
Durakların da fındıklı var oralar.
Eyvah eyvah gitti orman. Oradan Çam Dağı'na doğru giderse eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Bir Allah'ın kulu da yok orada.
Anne nasıl oldu? Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Celal'in yerine, evet. Celal'in yerine indi ya yangın. Şu an Celal'in yerinin ucunda. Evet, şeyde Mustafa abinin yerinde. O ara Celal'in yukarısı var ya, Celal'in yerinden Şahin Bey'e kadar olan yere her yer yanıyor. Mustafa abinin yerine de sıçradı maalesef.
Kaç tane elektrik helikopter geliyor? Bir tane mi?
He, helikopter bir tane geldi gitti. Başka yok.
Geliyor oradan bak.
Hani nerede? Yok yok, traktörler gidiyor amcaoğlu.
Havuzu da göster. Havuzdan tankerlerle yukarıya su takviye yapıyoruz.
Evet, helikopter geldi.
Bak ha. Hacıkışla soğuk su hep beraber. O ilaç atıyor, toz atıyor. O herhalde herhalde.
Burada büyük havuzumuz var. İtfaiye buradan alabilir yani.
Evet. İtfaiye gitti. Su almak için gelecek.
Gelsinler, suyumuz var yani. Bir metre daha. Bir metre daha gelir o hortum. Yangın Soğuk su tarafından Kocatöngöl'e doğru dönüyor. Tek biz burada Fatih, Kurtul, Ahmet Çakmak, Hayrullah, Hayrullah, Sevencan, Oflu, aynen, Necmettin Koç. Dört tane hortum gelmiyor, gelmiyor.
Ulan uzatın hortumu uzatın. Ulan sizinkileri takın.
Şurada bak alevlendi. Ahmet, Fatih, Fatih. Bak burada yangın tekrar başladı aşağıdan. Süpürgelik orası abi. Orası süpürgelik. Aşağıdan hortum isteyin aşağıdan. Ahmet. Ahmet hortum gelmiyor. Yukarıda fazla hortum var mı? Allah Allah.
Hortum lazım, hortum.
Hortum yok ya. Fatih. Abi hiçbir yerde hortum yok. Fatih. Gel böyle de şuraları soğutalım bari. Hortumu bana bak. Hortumu söküp buradan aşağı verelim. Fatih'in olduğu yerden aşağı verelim hortumu. <coughs> Fatih. Fatih. Hortumu kapatıp senin oradan aşağı versek var ya otuz metre fark eder.
Nereden aşağı vereceksin?
Bak Fatih'in oradan aşağı birleştireceğiz onu. Hayır. Fa ya ama gitmiyor hacı. Hortum yok. Yukarıda hortum yok mu bak? Aşağıdaki ateşe geldik.
Ya bir tane versinler bize, çeksinler hortumları.
Ya yukarıdan bir tane hortum gönderin. Ya biz alevin içindeyiz. Bir tane fazla sökün oradan. Tamam soğutma yapın siz. Bizi buraya alevin içindeyiz. Acil. Tamam hortum geliyor beyler. Açarız ya aşağıya. Orada itfaiyeciler şey yapsın. İki dakika suyu kapatacağız. Hortum takacağız. Yukarıdan hortum geliyor.
Tamam. Fatih. Fatih hortum söyledik, getiriyorlar. Şu an alevin olduğu tek burası kaldı zaten. Diğer yerler hep soğutma.
Kaldır yukarı kaldır. Ha yukarıdan aşağı ha.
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 Helal be. Doktorcum. Senden iyi itfaiyeci olur.
Az sola.
Benden olur da ben çok yorgunum.
Az sola.
<laughs> Ben de aynı hacı. Bugünden beri var ya göbeğimiz çat. Fatih acele etme. Hortum geliyor hacı. Hortum geliyor.
Tut gel aynı öyle var bak bak alevlenemedi gördün mü?
Aynen aynen. Aynen.
Ha öyle üstten aşağı alevlenemedi gördün mü?
Aynen. Haydi bismillah. Hadi bismillah.
O ona illa ki etki yapacak, alevlenemeyecek en azından.
Hadi bismillah.
Ulan biraz daha.
Yok yok Hayrullah abi.
Yok gelmiyor hacı gelmiyor hiç boşuna.
Çek geliyor ya.
Yok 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 uğraşma uğraşma.
Yok yok babacığım.
Hortum hortum geliyor.
Bayağı geldi de o kadar
Hortum geliyor hortum, rahat olun.
Lan nerede kaldı?
Getir hortumu. İtfaiyeciler aşağı aracözün suyunu keselim bir dakika. Evet, gece saat üç buçuk dörde geliyor. Saat on iki buçukta bir çağrı yaptık. Ee, Soğuksu'daki yangın tekrar canlandı diye. Çağrımıza cevap veren Hacı Kışla, Yeşilyurt, Koca Ahmetler, Sivritepe, Koca Töngel özellikle e, Aktefek, bütün arkada, gelen bütün arkadaşlara, Büyükşehir Belediyesi'ne, özellikle Yeşilyurt'tan muhtar arkadaşlar hepsi geldi. Hendek Muhtarlar Derneği Başkanı Halit Bektaş, Allah razı olsun kendisinden. Şu anda üstüm başım berbat halde ama yangının en ortasında benimle beraber çarpışan Fatih Kurtul kardeşim, Ahmet Çakmak, Hayrullah Sevencan. Dört kişi, Hakan Kolbasar da bizle beraber geldi sağ olsun. Dört kişi alevin içinde itfaiyecilerin elinden hortumu aldık. Allah'ın izniyle yangını söndürdük. Komşu köylerin hepsine sonsuz teşekkürler. Allah razı olsun. Allah hepsinden razı olsun. Zor günlerde biz her zaman birliğiz. Ee, Allah bir daha böyle bir afet buralara yaşatmasın. Lütfen ateş, e, sigara, izmarit ormanlarda, hele de bu havalarda ne olur dikkat edelim. Ne olur, ne olur. Çünkü çok çok ağaçlar yandı. Çok canlılar yandı. Gözümüzle gördüklerimiz bizim bize yetti bu akşam. Şu an gece saat üç buçuk dörde geliyor. Biraz sonra sabah namazına kalkacağız zaten. Dediğim gibi Allah bütün arkadaşlardan razı olsun. Bütün Koca Töngel, Yeşilyurt, Hacıkışla gençleri orada. Hepsi desteğe geldiler. Ee, tekrar söylüyorum, ne olur ateşlere, ateşle oyun olmaz. Bakın bugünden beri şu anda G V yanıyor. Ee, Koca Töngel, Soğuksu, Hacıkışla bütün gün günümüz haram oldu bize. Biraz dikkatli olalım Allah rızası için. Fatih! Fatih, hortumu ilave etmemiz gerekir. Bana bak. Bir metre haydi.
Abi gitmedi gitme.
Aşağıdakiler hortuma destek olun. Hortumu çek yukarıya.
Takalım eki ya. Ha?
Eki. Fatih eki takalım Fatih.
Eki takalım abi.
Hayır hayır hayır.
Ha?
Tamam geliyorsa şey Yunus'a suyu kestir. Hemen ekleyelim.
Ya tanker gelecek, şu şeye su getirecek.
Hayır ondan değil. Eki bağlamak.
Tamam, aşağının, aşağıdan suyu kestirelim, bağlatalım o zaman.
Tamam tamam.
He? Onu ekleyelim kardeş, bak ekleyelim.
Fatih, Fatih suyu kestireceğiz.
Abi bir metre bir metre gidin.
Ek yapacağız.
Onu bir metre bir metre çekemezsin, ekleyelim onu.
Fatih ekleyeceğiz. Tamam, şeyi suyu kestirin.
Dur abi dur dur.
Suyu kestir şey.
Aşağıdan suyu kessin.
Fatih su kesilsin.
Abi su tankerde su yok. Bekle. Tankerde su yok.
Fatih.
Tankerde su yok.
Ahmet'i arasana, tanker aşağı tarafa gelsin. Aynen aynen.
Neyse o arada şu hortumu bağlayalım da.
Ha, hortum bağlayalım. Ahmet şunu versene Hasan.
Ver hortumu abi. Tamam.
Tamam oğlum tamam. Yalnız burada iyi soğutma yapmak lazım.
Ver abi.
Ya Fatih ama bak buralar hep şey kıvılcım, buralar ıslanacak daha. Heh. Tamam. Dur. Sen bana bak. Telefonun yanında mı? Ahmet'e söyle acil tankere su getirsinler. Senin amcaoğluna. Sen Ahmet'e söyle aşağı, aşağı tarafa tanker gelsin. Aman yeğenim, aman yeğenim dikkat et. Neredeyse kontrol altına aldık gibi bir şey. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım aslanlar. As şey.
Yok yok.
Fatih, tankere su gelsin ya.
Abi aç demeden açma. Hortum değiştirelim.
Haydi.
Tamam.
Şu anda kontrol altına aldık. Demek biraz hayal olur ama aşağı yukarı. Aşağı yukarı inşallah. Dua edin. Dua edin. Buradayız. Buradayız. Kurtköy'den. Kurtköy'den de geliyorlar. Hadiksa'dan da her yerden. Şu önümüzdeki büyük aleve şey Fatih.
Abi kendini garantiye al. Hiçbir şekilde kendini riske at.
Aynen aynen.
Dağda yaşamak da afete dayanmak.
Anlıyorum bir tanem. Yeğenim size bir şey olmasın ya. Biz yanalım ne olacak? Öyle de. Siz sabah beri buradasınız ya. Allah Allah. Yukarıda. Fatih bana bak. Ha bu ağacın üstünden mi?
Ya az daha gire gideceğim.
Tamam tamam. O, yürü hortumla ilerleyelim seninle beraber ikimiz.
Hacı.
Ya hadi sıkıntı yok. Ahmet. Gitmeyin de biz burada bunu söndüreceğiz burayı ya. Tanker ge- geliyor dediler.
Tamam tamam tamam, sakin sakin. Sakin arkadaş.
Tam yangının tam içindeyiz yangının.
Valla şuraya bak şuraya.
Şuraya bak ya.
Ver bana bir dakika.
Getir. Getir. Ahmet. O aşağıdaki çocuk. Yangın şurada. İki metre yanımızda. Şurayı bir söndürür, soğutursak Cenab-ı Allah'ın izniyle.
Ağzını kafayı tut.
Dur.
Bırak canlı yayını.
Ya millet yardım etsin.
Anladım da
Anladın? Su getirin, su, su. Şu an tanker gelmiş olsa bak çalışacağız, çalışamıyoruz. Arkadaşlar lütfen su. Tankerlerle su getirin. Acil. Tekrar başladı. Eyvahlar olsun. Bu Hacı Kışla'daki tankerci arkadaşlar. Soğuk suya bizim çiftliklerden, bizim çiftliklerden yukarı çıkalım birlikte. Bizim taraf tekrar başladı. Hacıkışla tarafı söndü ama bizim taraf tekrar başladı. Bu videoyu görenler tankerleri doldursun ne olur. Ve çok da büyük başladı.